Beşiktaş deplasmanında hata yapmadı. Bu derbide e, müthiş bir sonuçla, üç bir gibi bir sonuçla e, kazandı. E, özellikle Fenerbahçe'nin çok iyi oynadığı, e, zorlu mücadelenin kazananı Sarı Lacivertler oldu. on üç dakikada Edin Dzeko, yirmi dörtte Oxlade-Chamberlain penaltıdan skoru, skora dengeyi getirdi. altmış üçte bu kez saniye yine penaltıdan Dušan Tadić çıktı. E, bir penaltı kaçırdı Tadić'le Fenerbahçe ve e, Fenerbahçe'nin golcüsü artık hepimizin tanıdığı, bildiği Sebastian Szymański şık golüyle e, skoru üç bir yaptı ve e, müthiş eleştirilen bir Beşiktaş, e, sakatlıkları bitmeyen, oyuncuların kaprisi bitmeyen Beşiktaş'ta tabii ki maçtan sonra alınan e, Beşiktaş'ta kadro dışılar var. E, İsmet, bir taraftan e, dizilişleri göster, bir taraftan da kral konuşsun. Evet. Kral buyur, sendeyiz.
Evet, e, Fenerbahçe doğru yolda. E, Beşiktaş e, <laughs> Ekim ayında, e, Eylül Ekim'de havlu attı zaten. E, işte bir teknik direktörün hikayesidir bu. Şenol Güneş nerede? Bıraktı gitti. İndirdi, bindirdi. Takımı kurmadı. Takımın gelen oyuncularına karışmadı. Şunu istiyorum, bunu istiyorum diyemedi, demedi. Takım bu halde. Takım kime kaldı? Rıza hocama kaldı. Rıza kim? Beşiktaş aşığı.
Beşiktaş'ın evladı.
Beşiktaş, her şeyini Beşiktaş'a veren, sevgisini, hayatını, günlerini, başarısını beraber yaşayan, yaşadıkları bir Beşiktaş'ın en kötü zamanında e, teknik direktörlüğünü yapıyor. Gerçekten işi ama çok zor. O kadar üzülüyorum ki çok çok zor Rıza'nın işi. Beş oyuncuyu kadro dışı bıraktı. Sakatlıklar var. Ya bu kardeşimiz kimle oynayacak? Nasıl oynayacak? Soruyor musunuz? Ne yapacaksınız? Planınız ne? Çıkın anlatın. Bugün bugün Samet Aybaba'yı gördüm. Ak Merkez'de öpüştük, koklaştık. Çok severim. O da beni çok sever. Samet Hocam. Adamsın dedi. <laughs> Eyvallah dedik. Ee, ne, ne olacak dedim abi. İşiniz çok zor. Çok mu dedi? Çok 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 zor dedi. Ne yapacağımızı bilemiyorum. Menajerler vardı. Onlarla oturuyordu. Onlarla konuşmaya gelmiş. O da farkında. O da bir futbol adamı olarak e, takımdaki futbolcuların ve bize gelen haberler doğrultusunda grupların çok olduğu, herkesin bir tarafa çektiği bir Beşiktaş olmuş artık. Beşiktaş bir an önce Devre arasına girdiği zaman çok iyi bir planlama yapmalı. Bu sene geçti ama bu sene en azından senenin takımını kurmanın planlamasını yaparsa en azından seneye ciddi bir çıkışı olur, ciddi bir başarısı olur. Eylül-Ekim ayında şampiyonluktan kopmaz. üç senedir Beşiktaş Ekim gelmeden vallahi şampiyonluktan uzaklaşıyor. Bu da Beşiktaş'a yakışmıyor.
İsmet, yavaş yavaş analizleri alalım.
Taraftar da kabul edemez. Biz yorumcular da etmiyoruz.